Merhaba, ağır çekimde bir oyun oynayacağız bugün.
Anne ben de ağır çekimdeyim.
Çok yavaş hareket ediyorum ben Buğra.
Merhaba.
Beni görüyor musun?
Anne ben de çok yavaş hareket ediyorum.
Bu nasıl bir oyun böyle? Nasıl koşacağız burada?
Canım çok az zaten.
Hadi bakalım, koş diyor ama nasıl koşacağız? Çok yavaş dostum. Bunun hızlanması yok mu?
Ama ya, yavaş nasıl hızlanalım?
Bilmiyorum.
Şu maviye dersek,
Oynayarak mı hızlanıyoruz acaba?
maviye dersek belki hızlanırız ya.
Hadi bakalım, yavaş yavaş gidiyoruz.
Hızlan.
Anam yavaş yavaş nereye gideceğiz biz böyle dostum? Daha mavideyiz.
Anne ama onlar uçtu gitti ya, değil mi?
Oo, ama biz yeni girdiğimiz için hızımız yok galiba. Zıplayıp gidelim.
Onlar hız nasıl alıyorlar?
Para kazanmamız lazım bence. Müziğini kısalım şunu. İyice.
Anne.
Ay gidemiyorum. Şu oğlanı bari geçeyim. Şu oğlanı bari geçeyim.
Ben de seni geçeyim bari.
Şu oğlanın elinde bir şey var. Bardak mı var? Ne var ya?
Hadi bir dursana sen.
Ağır çekimde gidiyoruz.
Ama onlar tık diye gidiyor hızlı.
Bari şu yeşil yere ulaşsaydık ya. Yeşil yere. He, oraya gelirsek para verecek bize Buğra. Ama ulaşamadık. Neredeyiz acaba biz şu anda? Hı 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 hı. Daha şu mavideyiz herhalde. beş verecek. beş lira verecek bize. Anladım ben bu oyunu. Buralara ilerlersek şu alttaki renklere paramız çoğalacak. on, on beş diye gidiyor. Şu yeşile ulaşabilirsek.
Onlar hıp hızlı gitti, gördün mü ablam?
Onların hızı var, hızı. Bizim şimdi hiç paramız yok.
Ama, ama bari ben seni geçeyim ya. Değil mi?
Mavideyiz, beş lira kazanacağız. Yeşile gidemezsek gidemeyeceğiz gibi gözüküyor. beş kazanacağız sadece. beş. beş de hız verir mi acaba bize? Bakalım bu oyun bir bitsin.
Bunu da hız verebilir ama, değil mi?
Olabilir. Şu elli falan olsa.
Yani öldüm.
Evet, şu anda öldük bakalım. Diğer yarışta hızımız ne olacak? Para geldi mi bize?
Gelmedi.
Aa.
İki hızımız var.
Ha, bu, bu oyun çok zor.
Speed. Ha, şuraya basıyor musun? Bas bas oraya, yazıya bas.
He, on yediye çıktı hızımız.
Tamam, basıyoruz. Hadi bakalım basalım. Hızlı mı gideceğiz acaba şimdi? Şimdi hızlandık. Hadi bakalım, oyun başlıyor.
Ay, anne çok hızlandım.
Oo, şimdi çok hızlandık. Hadi bakalım nereye kadar gidiyoruz? Nereye kadar gidiyoruz? Nereye kadar? Maviye geçiyoruz. Şimdi yeşile geliyoruz arkadaşlar. Yeşildeyiz. Yeşil bitiyor.
Ben o kadar hızlanamadım.
Hmm, neredeyiz? Sarıda mıyız? Yine yeşildeyiz. Biz neredeyiz acaba? Turuncudayız.
Ay, anne.
Ha, şu aşağıda gözüküyormuş bak.
Ben onu fark ettim.
Kafamız. Ama çok küçük gözüküyor. Toink, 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 toink. Kırmızı yirmi beş vermesi lazım. Bakalım verecek mi?
Anne sen kırmızıya mı geçtin? Ben daha yeşildeyim.
Hmm. Ama bunun renkleri hangisinden gidiyor? Yukarıdan mı aşağıdan mı bilemiyorum. Acaba neredeyiz biz şu anda? Ben kendimi göremedim hala.
Created with free version for non-commercial use.
Sen gördün mü kendini?
Hani ben yo böyle oynayabiliyorum. Sen küçültmüşsün ki. <laughs> Hani birileri hemen uçuyor gidiyor. Sen elli dokuz yapmışsın.
Burada speed yazısı, speed yazısı çıkınca açtım.
Kaydı açtın mı? Kaydı açtın.
Basıyoruz speed yazısı çıkınca. Sürekli basıyoruz, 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 basıyoruz. Kaça kadar gelecek bilmiyorum ama. Süre bitene kadar basacağız. Ne kadar hızlı gidersek o kadar iyi.
Anne ben yüzlere geldim.
seksenlerdeyim ben.
Anne kaç yap?
doksan sekizde kaldım.
Ben yüz kırk dörtte kaldım.
Hadi bakalım koşuyoruz. Böyle çok hızlı koşuyoruz.
Anne seni geçtim, gördün mü?
Evet, ben doksan sekizdeyim. Ohoho, yeşil.
Ben daha turuncuya geçtim.
Bakalım nereye kadar gelebileceğiz? Hangi renge?
Anne anne anne.
Kırmızı.
Anne çok hızlı gidiyorum. Ben mo anne ben laciverte geçtim.
Lacivert mi?
Beyazdayım.
Beyaz mı? Beyaz gelmedi daha bana.
Anne beyaz için çok var.
Beyaz geldi.
Anne ben adamı geçtim.
Hangi renktesin?
Ben şu an sulu yerdeyim ve yeşile geçtim.
Sulu yerde mi var burada?
Yeşile geçtim.
Created with free version for non-commercial use.
Hmm, hmm. Süre bitiyor.
Ama anne ben çok hızlı koşuyorum biliyor musun?
Evet. Burada hızımızı arttırıp böyle hızlıca koşmamız gerekiyor.
Ben çok hızlıyım, çok.
İkinci bölgeye geçmek için çalışıyorum.
Ben geçtim ki ikinci bölgeyi.
Geçersek iki tane puan verecek herhalde bize. Hadi bakalım. Hadi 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 geç. İkiyi geçtim.
Ben benim şuram yedi. Senin üçmüş değil mi?
Ee, evet. Süre bitiyor. Üçüncüyü geçemeyiz herhalde. Üç bayağı uzakta duruyor.
Sen de mi ikiye geçtin?
İkiyi geçtik. Üçe doğru gidiyoruz ama süre bitiyor ve süre bitti arkadaşlar.
Süre bitti. Bir.
Bakalım kaç verdi bana? üç wins olmuşuz. üç wins olmuşuz. Speed çıkarsa hemen basıyoruz Buğra, tamam mı? Çıktı.
Bas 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 bas.
Yüze kadar yapabilirsek daha iyi olur. Bu da son turumuz olsun. Çok eğlenceli bir oyun.
Bas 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 bas.
Diğer oyunlarda görüşmek üzere diyeceğiz. Bu oyunu yapalım. Bakalım. Ay bana çok vermedi bu sefer. yetmişlerde kaldım.
Anne ben yüz yetmiş iki yaptım.
Ya ben seksenlerde kaldım ama.
Anne ben koşturuyorum. Bay bay.
Ben de koştururum ama ben çok basamadım galiba.
Bay bay. Anne herkese geçiyorum biliyor musun?
Aferin. Yüzü geçtin ya sen, o yüzden. Hızın çok.
Her yüz yetmiş ikide iki.
Created with free version for non-commercial use.
Anne üçe üç, üç. Bu hızla üçe geçer miyim?
Geçersin. Ben daha birdeyim.
Dörde geçer miyim? He?
Geçebilirsin. Hızı, hızı yüz yapmak lazım bence de.
Hani bir adam bitiriyor oyunu ya hemen.
Kaç sayı var acaba? bir, iki, üç, dört, beş diye bölmesi.
Bir adam var çok hızlı gidiyor ya.
Anne üçe gidiyorum.
Aferin sana. Ben daha iki yapamadım.
Çok hızlı. Daha da hızlandım. Anne bölümleri geçtikçe döş, geçtikçe de hızlanıyormuşuz.
Öyle mi?
Evet. Şimdi ayaklarıma baktım daha da hızlı. Değil mi?
Süre bitiyor. İkiyi bari geçeyim ne olur.
Süre bitmiş. Anne bununla üçe yetişir miyim?
Yetişmen gerekiyordu şu anda. Yetişemedin mi?
Şu an gelmedim tam.
Hmm.
Şu an üçe geçmem sadece az kaldı.
Ay çok sevdim ben bu oyunu. Bir tur daha oynayabilir miyim? Sonra kapatalım.
Anne geçtim üçe.
Aferin sana. Vince'in kaç oldu?
Neredeyim?
Şuradaki sayın.
On.
on olmuş. Benim beş. Hadi bakalım basalım.
Bas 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 bas. Bas bas bas. Anne hemen doluyordu. Anne hemen hemen cicik yüze geliyor benim
Created with free version for non-commercial use.
Benim gelmiyor.
Vincent'im.
Aa, bu sefer geçtim.
Bu sefer yüz yetmiş ikiyi de geçtim. iki yüzlerde yaptınız. Sen?
Ben de iki yüze geldim.
Ben iki yüz kırk yediyim.
Hadi bakalım.
Sen?
Oo, çok hızlı bu.
Sen kaçsın?
Anam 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 anam.
iki yüzlerde kaçsın?
iki yüz yirmi.
Ben iki yüz kırk yedi.
Anam ne oluyor bana? Kalk lan. Lan çok hızlı gidiyor Buğra bu.
Anne çok hızlı koşuyorum.
Ama yamuk koşuyorum ben. Neden?
Anne sen arkamda mısın?
Bilmiyorum nerede olduğumu ve çok çarpıyorum sağa sola.
Anne ve ben yamuldum.
Sen hızlı düz gidebiliyor musun? Ben ben düşüyorum bir de yani.
Dümdüz gideceksin anne. Hiç ya, yamulmayacaksın. Yamuk bir yere gitmeyeceksin.
Kalkmıyor ki, yere yatıyor.
<laughs>
Hay çok hızlıyız. En hızlı oyunumuz bu.
Anne bu ne biçim şey aslında?
Ya neden dönüyor ya?
Anne çok hızlıyım abi.
Abi geç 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 geç. İkiye geçiyoruz hadi. Hadi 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 hadi, hadi. Koş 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 koş. Ya çarpmadan yürüsene dostum ya. İkiye geçtim.
Created with free version for non-commercial use.
Sen?
Ben de ikideyim, daha üçe geçemedim.
Oy ben bu çarpmalarla biraz zor geçerim gibi geliyor.
Anne ben şu an üç. Allah anne çarptım bir yere.
Hangi renktesin?
Hala üçteyim sen.
Geçtin mi üçü?
Hayır ikideyim sen.
Ben de ikideyim.
Üçe geçmeme az kaldı.
Benim de üç görünüyor.
Ben geçtim üçe. Sen?
Geliyorum. Süre bitmeden geçmem lazım. Uhu, yamuk yamuk gidiyorum.
Anne dörde bile giderim ben bu hızla.
Dörde gidemeyiz. on saniyemiz kaldı. Yamulmasaydım belki dörde gidebilirdik. Ve süre bitti. Winsim sekiz oldu.
Benim on üç oldu binsim.
Ve daha sonra devam edelim bu oyuna. Çok sevdim ben bu oyunu.
Evet.
Hadi bakalım Buğra'cığım.
Görüşürüz.
Görüşürüz oğlum. Bay bay.
Bay bay.